Merhaba değerli izleyenler. Mezopotamya'nın ekolojisini, aynı zamanda onun mücadelesini geçtiğimiz haftalarda konuştuk. Bu hafta da konuşmaya devam edeceğiz. Mezopotamya'da ekoloji aktivizmin zorlukları ve onun yansıma biçimlerini konuşacağız. Bugünkü konuklarım arasında Amed Ekoloji Derneği aktivistlerinden Necdet Sezgin ve beraberinden Diyarbakır Barosu'nun avukatlarından Berfin Kılıç olacak. Bakalım onlarla konuşacağız. Bize neler anlatacaklar. Hep birlikte Doğa ve Yaşam'ı izlemeye geçelim. Ben Metin Yoksu, Doğa ve Yaşam başlıyor. Necdet Bey, merhaba. Hoş geldiniz programa.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Bu olanağı bize sağladığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bir yandan yürüyelim, bir yandan da ekolojiyi konuşalım mı? Hevsel'in hemen yanı başında güzel oluyor bir noktada.
Olur.
Necdet Sezgin, tekrardan hoş geldiniz programımıza.
Evet. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, şunu konuşalım öncelikle. Ekoloji hareketi. Amed Ekoloji'de neler yapılıyor, ne yapıyorsunuz ve beraberinde dernek ne zamandır faaliyette?
Yani şunu bir sefer belirtmek gerekiyor. Sanayi devrimiyle birlikte ekolojik yıkımların, kırımların yaşanmış olduğu tüm bölgelerde olduğu gibi e, Amed bölgesinde de ve yukarı Mezopotamya'da da, Kürdistan coğrafyasında da ekolojik tahribatlar artarak devam ediyor. Ve bugün geçtikçe daha vahşileşiyor, daha korkunçlaşıyor ve insanın doğa üzerindeki tahakkümü, yıkımı, e, zordestliği e, en üst boyutlarda sirayet ediyor. E, bu anlamda mücadele de bununla birlikte gelişiyor. E, tahribatlar e, sürdükçe, kırımlar, yıkımlar sürdükçe, savaşlar sürdükçe ekolojik yıkımlar, kırımlar arttıkça, e, ekolojik soykırımlar arttıkça ekoloji mücadelesi de beraberinde e, artarak ve daha fazla gelişerek, daha fazla insan kitlesini, halkı içinde barındırarak mücadelesini yürütmeye çalışıyor. Bu yürütme, e, mücadele bu şekilde toplumsallaşarak devam ediyor.
Peki Sayın Sezgin, Somut olarak bu ara gündeminizde ne var? Ekolojide ne var gündeminizde? Neler yapıyorsunuz?
Yani tüm Türkiye coğrafyasında olduğu gibi Kürdistan coğrafyasında da başımızın belası bir maden arama problemi var. Maden arama problemleriyle birlikte işte oluşturulan gerekli gereksiz güvenlik maksatlı da barajlaşma durumları var. Hidroelektrik santrallerine dair e, çalışmalar var. Bununla birlikte işte iki tane korkunç büyüklükte e, termik santral var Elbistan'da ve Silopi'de. Bunların yaratmış olduğu sağlık problemleri var. Kanser vakalarındaki artış var. Bunların dışında işte yine bölgemizde süre gelen savaştan kaynaklı da e, büyük bir ekolojik tahribatlar ve yıkımlar var. İşte e, savaş atığı patlayıcılar, mayınlı alanlar, mesela yüz binlerle ifade edilen mayınlı alanlar ve meralar var. Bunlara işte yaban hayatının etkilediği e, durumlar söz konusu. E, tabii bizim de bunlarla birlikte e, mücadelemiz de artarak devam ediyor. Maden arama çalışmaları ya da maden arama çalışmalarındaki önce yapılan etüt çalışmaları, bunlar için yapılan yollar, yolların yapımı için yıkım.
Diyarbakır Kulp tarafında bir maden mücadelesi vardı en son. Orada durum nedir şu anda?
Yani Haziran ayı, Mayıs ayında Kulp'un Hasandin Yaylası'nda devam eden bir maden arama çalışması vardı. iki bin on bir yılında alınmış olduğu söylenen bir çevre etki değerlendirme raporuna binaen başlatılan bir çalışma vardı. Bu çalışma e, biz öğrendikten sonra yerel halkla birlikte bir e, organize olma çabası içerisine girdik. Biz yerel halka teknik bilgileri paylaştık. İşte bu teknik bilgiler madenlerin aranma esnasında ve madenler çıkarıldıktan sonra bir de madenler, madenler çıkarıldıktan sonra maden ayrıştırma çalışmalarında kullanılan siyanürle ilgili problemleri halkla paylaştık. Bunların sağlık üzerindeki problemlerini, toprak kirliliği, su kirliliği üzerindeki problemleri paylaştık. Halk bunları fark edince birlikte hareket etmenin yol ve yöntemini buldular. Platformlar kurdular. Bu platformlarda sözcüler tespit ettiler. Sözcüler yoluyla bunu toplumsallaştırdılar ve yaklaşık olarak dört beş kilometrelik bir alanın hepsini işte dört yaşındaki çocuktan tutun yetmiş seksen yaşındaki dedeye, neneye kadar, anneye kadar, babaya kadar herkesin birlikte bu mücadelenin içerisinde yer aldığı, beraberinde işte çok değişik görüşlerde e, insanların da olduğu büyük bir toplumsal barışı da inşa ederek bir mücadele gelişti. Mücadelenin sonunda Hasandin Yaylası'ndaki maden arama çalışmasını yürütmeyi durdurma kararı alındı. Ama aynı e, şekilde yine e, Pasur'un E, Kasor Yaylası ve Gavgas Yaylası'nda da aynı sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Onun dışında işte Dicle'de e, yine e, maden arama, kurşun e, madenini arama çalışmaları vardı. Etüt çalışmaları esnasında ortaya çıkan sağlık problemleri ciddi boyutlardaydı. Yine e, halkla buluşmalarımızda biz daha fazla teknik bilgiler paylaşıyoruz. İnsanlar üzerindeki etkisi, yaban hayatı üzerindeki etkisi, toprağın üzerindeki etkisi, suyun üzerindeki etkisi, havanın üzerindeki etkisi, tüm bunların işte çocuklarımızın, çocuklarımızın çocuklarının doğamızın binlerce yıl kirletileceğine dair e, bilgilendirme çalışmalarında bulunduk. Bu çalışmaları yaparken
Doğru mu anlıyorum? Doğru mu anlıyorum? Ekoloji aktivizmi ile aktivistlerin halkla buluşması aslında Kulp'taki maden mücadelesiyle birlikte oldu bu somutta baktığımızda. Daha çok bu modeli Ege'de görüyorduk. Daha önceki ekoloji, Türkiye'deki yaşanan ekoloji mücadelesinde Ege modeline biraz benziyor. Ee, burada da biraz öyle bir izlenim var benim anladığım. Doğru mu anladım?
şimdi buradaki mücadele e, yukarı Mezopotamya'da yani bin yıllardır devam eden komünal yaşamın e, doğayla buluşması, doğayla birlikte barış içerisinde simbiyotik bir ilişkiyle gelişme e, diyalektiği var. Bu diyalektik işte bize ta o zamandan biraz kalan bir şey. Biz bunu Ege'de ya da Akdeniz'de ya da Karadeniz'deki mücadeleden ya da işte dünyanın değişik bölgelerindeki mücadelelerden öğrenmedik.
Örgütlenme, örgütlenme biçimi anlamında diyebilir miyiz? Karşılaştırma yapabilir miyiz?
Yani dünyanın her yerinde e, kapitalist modernitenin, kapitalizmin geliştirmiş olduğu o büyük şirketlerin ortaklaşarak yaratmış olduğu tahribatlara binaen e, halkların da mutlak suretle birleşerek mücadele etme gerçekliği söz konusu. Biz bundan değerlendirerek yola çıktığımızda zaten bizim Akdeniz'deki tahribatlarla da ilgili ciddi çalışmalarımız var. Ee, Karadeniz'deki tahribatlarla da ilgili çalışmamız var. İşte Mersin'deki nükleer santralla da ilgili çalışmamız var.
Diyarbakır'da
Ekoloji Birliği denilen bir birlikte hareket eden ekoloji hareketlerinin aktivistlerinin kurmuş olduğu bir birlik var. Bu birliğin içerisinde biz de birleşeniz ve yaklaşık olarak seksenin üzerinde e, Türkiye'deki ekoloji hareketlerinin, aktivistlerinin yer almış olduğu bir gerçeklik var.
ortak mücadelenin önemine dikkat çekiyorsunuz.
Tabii ortak mücadele.
Peki özel olarak baktığımızda Diyarbakır'da Mezop ya da Yukarı Mezopotamya'da ekoloji aktivizmi yürütmenin en zorlu yanı nedir?
Yani burada yasal çerçeve korkunç bir şekilde bizim önümüzü tıkıyor.
Nasıl?
Çünkü ÇED raporları, çevre etki değerlendirme raporlarının iki temel dayanağı var. Biri maliyet analiz raporu, yani bunu resmi kaynaklara dayanarak söylüyoruz. Maliyet analiz raporlarına göre hareket ederler ve Risk analiz raporlarına göre hareket ederler. Şimdi mali, maliyet analiz raporlarına göre siz bir yerde bir maden arama çalışmasını başlattığınız zaman oradaki ulaşım, orada maden arama çalışmaları esnasında çalışacak olan insanların, insan gücünün belirlenmesi, daha sonra bu madenin çıkarıldıktan sonra onun taşınmasıdır ve siyanürle ayrıştırılması süreçlerine göre çevreye ve insana vereceği maddi maddi giderler göz önünde bulundurulur. Ama risk analiz raporlarında bunun sağlık boyutu, etkilemiş olduğu toprak kirlettiği, toprak kirlettiği, su kirlettiği, hava ve burada ne kadar insanın ya da canlının ya da yaban hayatının zarar göreceğine dair bir değerlendirme yapılır. Ama buradaki değerlendirme diyelim ki mali açıdan getirisi işte binlerce, milyonlarca lira karşılığındaysa devlet tabii ki orada zarar görecek olan ya da ölecek olan insanların ya da tüm yaban yaşamının çok göz önünde bulundurmuyor. Orada önemli olan maddi dayanaktır, maddi kaynaktır. Ne kadar para elde kazanırım, bu paranın ne kadarı bana kalacak, ne kadarı işte benimle birlikte hareket eden iş adamlarına ya da şirketlere kalacak, onun hesabını yapar. Yoksa insan sağlığı ya da hayvan sağlığı ya da toprağın temizliği, suyun, havanın temizliği çok da önemsenen bir durum değil.
Yani şunu mu söylüyoruz kısacası? Çevre etki raporlarına çok zorlanma bir maddeler mi konuluyor ve bu sizin aktivizm mücadelesinde bir zorluk yaratıyor. Doğru mu algıladım anlattıklarınızdan?
Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Tüm çevre etki değerlendirme raporlarında görevlendirilen bilim insanları ya da bilir kişilerin hepsinin tüm masrafları, o süreç içerisindeki tüm masrafları o şirketler tarafından ödeniyor. Bu da o bilim insanlarının ya da bilim bilir kişilerin bir şekilde oraya maddi olarak bağlandığı anlamına gelir. Bu da çevre etki değerlendirme raporlarının çıkarılışında tarafsızlığın yitirilmesi anlamına geliyor. Bunu belirtelim. Sonrasında tabii ki çevre etki değerlendirme raporları mevcut yasalara göre hazırlanmış. İşte anayasaya ya da yasalara göre hazırlanmış bir şey. Ama yerel halkın bu çevre etki değerlendirme raporları ya da yasalara göre hareket etme zorunluluğu yok. Çünkü doğayı korumak, toprağına sahip çıkmak, suyuna sahip çıkmak, havasına sahip çıkmak en doğal haktır. Bizim en doğal hakkımız olduğu için yasaların bizi bağlaması diye bir şey söz konusu olamaz. Ya da çevre etki değerlendirme raporlarının ne anlattığı bizim için bir şey ifade etmez. Biz toprağımıza, suyumuza, kimliğimize, tarihimize, kültürümüze sahip çıkmak adına çevre etki değerlendirme raporlarını çok da umursuyor değiliz.
Çok teşekkür ederim. Değerli katkılarınız, değerli bilgi, verdiğiniz bilgiler açısından. Ee, daha sonraki programlarda sizinle sık sık bir araya geleceğiz. Çünkü bildiğim özellikle çocuklara yönelik atölye çalışmalarınız var. Daha sonra biz bunları elbette ki gündemimize alacağız. Bugün için sunduğunuz katkılar için sizlere çok teşekkür ederim.
Biz de bize vermiş olduğunuz bu olanaktan dolayı, bu imkandan dolayı size teşekkür ediyoruz. Mücadelemiz birliktedir. Size de bu mücadelede ihtiyacımız var.
Evet değerli izleyenler, bugünkü konuklarımızdan bir tanesi ile şimdi vedalaşıyoruz ve buradan Diyarbakır Barosu'nun avukatlarıyla görüşmeye geçeceğiz. Bakalım onlar bize ekoloji mücadelesi ve aktivizmi üzerine neler anlatacak. Berfin hoş geldin.
Merhaba Metin.
Dört duvar arasından seni çıkartalım dedik. Batman, Diyarbakır Barosu'nun misafirperverliğini biliyoruz ama özellikle dedim dört duvar arasında kalmayalım.
İyi yaptınız.
Hava güzel, aslında kötü bir hava. Şubat ayında olmamıza rağmen sıcaklık çok yüksek.
Hı hı hı.
Ama dedik Dicle'nin kenarında olalım. Dicle çalışıyorsunuz, nehirler çalışıyorsunuz, toprak çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
O zaman dedim ki burada görüşelim.
İyi yapmışsınız.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ha, izleyicilerimize şu hatırlatmayı yapalım. Dicle'nin kenarındayız. Aslında güzel bir manzara olması gerekiyor. Van'ın martıları dahi gelmiş. Üstümüzde uçuyorlar bir yandan ama maalesef ekranlarda göstermeye çalışacağız ama Dicle'nin kenarı komple çöplük her tarafı. Bu hatırlatmayı yapalım. Biz kayıtlarımızı aldık. Buradan doğrudan ilgili makamlara da bir çağrıda bulunalım. Buranın temizlenmesi ve sürekli temizlenmesi gerektiği noktasında da bir bilgilendirme yapalım. Çünkü maalesef Dicle'miz bizler de kirletiyoruz.
Hı hı.
Ana kirleticilerin dışında biz insanlar da çok sık kirletiyoruz. Hemen Dicle'den diğer konuya geçeceğim ama e, kamulaştırma kararları var son dönemde Diyarbakır'da, Bismil'de, Ovalar'da, hatta Batman'da, başka yerlerde de görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, acil kamulaştırmalar yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Topraklar, tarım arazilerinde devasa petrol kuyuları görüyoruz.
Evet.
Nedir burada durum?
Buradaki durum şu. Şimdi öncelikle son zamanlarda Diyarbakır bu konunun e, merkezinde. Yani e, aşırı bir petrol kuyusu artışı var. Dediğiniz gibi bu tarım arazileri özellikle seçiliyor. E, bizim de en çok yakındığımız konu bu. E, Diyarbakır'ın birçok ilçesinde bu petrol kuyuları e, çok fazla faaliyet göstermeye başladı.
En çok nerelerde?
Özellikle Bismil, E, Ergani'de son zamanlarda çok artmış durumda. Çermik'te var. Yani aslında tüm ilçelerde var ama özellikle bu bahsettiğim ilçelerde biraz daha yoğun. E, burada sıkıntılı durum şu. Mesela Ergani'de e, geçen gün bir e, petrol kuyusunun mahkeme keşfine gittik. E, petrol kuyusunun açıldığı alan e, büyük ova statüsünde. Yani e, ülkenin önemli tarım arazilerinden birisi.
Bismil'in o meşhur Silvan'a kadar uzanan geniş coğrafyası.
Evet, orası da öyle. Ergani'de de aynı şekilde büyük ova var. Bu büyük ovalar e, ayrı e, hukuki prosedürlere tabi. Yani bunların korunması için ayrıca e, yapılan çalışmalar var. E, ancak bunların hepsi hiçe sayılarak bu kıymetli tarım arazileri acele kamulaştırma yöntemiyle köylüden alınarak, daha doğrusu hani e, belli bir miktar para ödenerek e, köylüye kamulaştırılıp e, üzerine petrol faaliyetleri yürütülen yerler. Peki bu e, ne gibi bir sorun teşkil ediyor bizler için? Şimdi bu petrolün çıkartılırken e, belli aşamalara tabi tutulması gerekiyor. Yani yerin binlerce metre aşağısına kimyasal maddeler basılıyor ve e, bu kimyasal maddeler e, yanlış uygulamalar sonucu bizim e, su akiferleri olarak tabir ettiğimiz, yani yeraltı su kaynaklarına sirayet ediyor bu kimyasal maddeler. Ve bu su kaynakları sadece belli bir e, besleyen su kaynakları değil. Yani onlar yeraltı su kaynakları büyük e, alanlara e, bu kimyasalları taşıyabiliyorlar. Bu petrollerle ilgili en büyük sıkıntımız. E, tabii bunun yanında e, yer üstünde de e, petrol patlamaları, petrol sızıntıları dolayısıyla hayvan ölümleri e, görülebiliyor. Tarım arazilerinin kirletilmesi ya da Dicle Nehri'nin kirlenmesi e, bu tür sorunlara yol açabiliyor. E, aynı zamanda çalışmalar esnasında e, yapılan işte dinamit patlatmaları sonucunda ortaya çıkan toz ve emisyonların e, hava kirliliğine sebep olması gibi, yani bunlar saydığım aslında sorunlar e, birkaçı. Yani çok fazla e, çevre sorununa yol açıyor bu petrol kuyuları.
Sorunlar, sorunlar silsilesi arka arkaya geliyor.
Aynen öyle.
Köylü demiyor mu ya ben istemiyorum burada top petrol çıkarılmasın, ben bunu karşı çıkıyorum, hayır benim toprağıma dokunmayın, ben tarıma devam edin diyen köylü yok mu?
Hı hı. Hı hı.
Bu bir. Ve beraberinde de tam da burada işte aktivizm, ekoloji aktivizmi devreye girmesi gerekir ya.
Evet. Hı hı.
Burada durum nedir? Yani o halkla aktivizmi birleştiren bir metot var mı? Bir mücadele yöntemi var mı? Siz mesela sadece hukuki olarak bunlara müdahil olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bazen de müdahil olamıyorsunuz. Orada durum nedir?
Evet, öncelikle e, tabii ki bu e, çalışmalara karşı çıkmayan e, insanlar olduğu gibi Ee, Diyarbakır özelinde konuşmak gerekirse Diyarbakır halkı bu konuda çok bilinçli. Yani sadece petrol konusu değil, bir işte H E S, e, Dicle Nehri üzerinde yapılacak herhangi bir baraj e, ya da başka bir maden faaliyeti konusunda Diyarbakır halkı çok güzel tepki koyuyor. Az önce e, Necdet Hocam'la da görüştünüz bu konuyu. O da bahsetti, işte Kulp'ta çok güzel e, kitlesel eylemler düzenlendi. Halk toprağına, e, suyuna, Dicle'sine aslında sahip çıktı. E, biz gerçekten Diyarbakır halkının bu konuda çok çok bilinçli olduğunu düşünüyoruz. Ancak e, bu konuda tabii ki bir aktivizm çalışması yürütmek gerekiyor. Yani nasıl? Öncelikle az önce de bahsettiğim gibi bunu kabul eden insanlar da var. Yani toprağından petrol çıkarılmasını kabul eden insanlar da var. Çünkü bu insanlar bunun e, ileri vadede hangi sorunlara yol açacağını çok bilmiyor. Bu noktada aktivizm devreye giriyor. Yani nedir bu noktada? E, o insanların bilinçlendirilmesi, o insanlarla halk toplantılarının düzenlenmesi, e, temas halinde olunması. Ama bizim karşımıza çok e, büyük sorunlar da çıkmıyor değil.
Nedir bunlar?
Şöyle bahsedelim. Şimdi öncelikle bizim e, birincil faaliyet alanımız nedir baro olarak? Hukuk mücadelesi yürütmek, değil mi? Ee, biz bu noktada işte kanunları kullanıyoruz, kanuna aykırılıkları tespit ediyoruz, bunlara karşı işte suç duyuruları, işte iptal davaları açıyoruz. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Biz e, iktidara geldiğinden bu yana, özellikle de iki bin dört yılından beri maden kanununda onlarca kez değişiklik yapan bir e, iktidarla aslında karşı karşıyayız. Nasıl? E, iktidar bu kanunları o kadar güzel kendine göre değiştiriyor, bu e, sermaye şirketlerine o kadar güzel rant alanı açıyor ki bizim mücadele yürüteceğimiz o e, donelerimizi elimizden alıyor. Nasıl alıyor? Aslında yaptıkları şeyler e, hukuki olarak görünüyor. Çünkü kanunu buna göre değiştiriyorlar.
Meşru mu peki?
E, evet, ne yazık ki yani şöyle meşru, e, evet derken e, olmaması gerektiği şekilde kanunda değişiklik yaparak aslında yaptıkları e, düzenlemelerle birlikte onu meşru kılıyorlar. Ha nedir? Meşru olmayanlar da var. Burada da kanunun arkasından dolanarak e, olaya meşruiyet kazandırıyorlar. Yani şöyle bir örnek verebiliriz aslında. Bir e, çevresel etki değerlendirmesi raporu dediğimiz bir şey var değil mi? ÇED raporu. Her zaman duyuyoruz biz bunu. Bu ÇED raporunun aslında bizim tabirimizle iki çeşidi var. Küçük ÇED, büyük ÇED olarak adlandırıyoruz.
ÇED değil, gerekli değildir vesaire şeklinde olanlar.
Aynen öyle. Birisi ÇED gerek, gerekli değildir, küçük ÇED olarak tabir ettiğimiz. Diğeri ise E, büyük ÇED raporu olarak tabir ettiğimiz e, ise ÇED olumlu, ÇED olumsuz alınan. Şimdi burada e, bu kıstas ne peki bu iki ÇED raporu arasında? yirmi beş hektarlık bir sınırlandırma var. Kanun diyor ki sen yirmi beş hektarın üzerindeki arazilerde büyük ÇED almak zorundasın. Ve bu büyük ÇED daha farklı prosedürlere tabi. Daha zor yani bunun alınması. Peki şirket ne yapıyor? Elinde mesela yüz hektarlık bir arazi var. dört ayrı e, faaliyet açıyor. Her birini yirmi beşe bölerek, daha doğrusu yirmi dört nokta dokuz, yirmi dört nokta sekiz şeklinde yaparak bu şekilde kanunun e, arkasından dolanarak e, çalışmalarını bir hukuki zemine oturtmuş oluyor. Biz bunlarla çok fazla karşı karşıyayız. Yani e, bu bizi çok zorluyor tabii ki. E, bunun dışında başka ne zorluklar var? Hmm, mesela bir bu bahsettiğim büyük ÇED'de halk toplantıları yapmak zorunda şirketler, maden şirketleri.
Genelde de yapılmıyor aslında.
Evet, nasıl yapıyorlar burada da? E, bir askı süreci oluyor, yani ilan dediğimiz. Bu askı sürecini e, gizli yürütüyorlar. Yani mesela o maden faaliyetinin etkilediği üç dört köy varken bunu sadece bir köyde yapıyorlar. Ve bir şekilde o, o köydeki insanlarla da bir anlaşma kuruyorlar. Seni işe alacağız. Ee, biz burada maden faaliyeti yürütelim, seni bizim e, sahamızın bekçisi yapacağız diyerek mesela top, e, toprak sahibi köylüyü kandırarak oradaki köy, köylüyü ikna ederek e, faaliyetini yürütüyor.
Yani derin, şirketler aslında derin yoksulluktan faydalanarak insanlara geçici istihdam sağladığını söyleyerek aslında onun doğasını ve yıllarca yaşadığı ata topraklarından bir noktada koparmanın bir yöntemini kuruyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Aynen. Tabii ki öyle ve o insanlar aslında şu an şeyin farkında olamayabiliyorlar. Ee, bana iş veriyor diye diyor ama benim elimden, benim başat e, geçim kaynağımı alıyor, benim tarım arazimi kirletiyor ya da benim tarım arazimi tamamen, tarım arazime tamamen el koyuyor, beni mülksüzleştiriyor.
Peki mesele şu, siz gerekli bütün bilgilendirmeleri halka verdikten sonra, bütün hukuki girişimlerde bulunduktan sonra ekoloji aktivistleri toplumsal mücadelede bir bunu kullanabiliyorlar mı ve beraberinde halkla iç içe geçebiliyorlar mı?
Hı hı.
Buna şahit olduğunuz örnekler var mı?
Aslında burada önemli olan şu, biraz dava üzerinde durdum ama burada önemli olan biraz daha şirketlerin o toprağın sahipsiz olmadığını anlamasıdır kritik olan nokta. Yani şimdi bahsettiğimiz bu denetimsizlik mekanizması şirketlere bir alan tanıyor değil mi? Şirketler çok rahat davranabiliyorlar, e, hukuki prosedürleri aşabiliyorlar. Ama mesela e, bu şirketler o toprakların sahip, o topraklara sahip çıkıldığını bildiğinde, yani aslında üzerlerinde bir kamuoyu baskısı e, hissettiklerinde bu şekilde pervasızca davranamıyorlar. Yani e, bence mücadele bu açıdan önemli. Yani biz bugün e, milyon tane petrol kuyusuna dava açsak da e, Yine açılabilir ama biz burada maden şirketlerini, işte petrol arama şirketlerini biz şu baskıyı kurarsak, bakın sizin burada yürüttüğünüz herhangi bir e, prosedüre aykırı işlemde, çevreyi kirleten işlemde biz karşınızda duruyoruz. Bakın burada bir denetim mekanizmanız var dediğimizde belki de hiçbir şekilde o alana girmeyecek o şirket. Çünkü bilecek ki ona çok fazla mali yükümlülükler gelecek bu denetim mekanizmalarının işletilmesiyle birlikte. Onları mali olarak çok zorlayacak. Belki de hiçbir şey, hiç bu e, yola başvurmayacaklar. Yani bence buradaki o e, aktivizmin ya da işte e, kamuoyu baskısının önemi burada devreye giriyor.
Peki tüm bunlarla nasıl mücadele edeceğiz diye bir son bir soru sormak gerekirse ve ne yapmak gerekiyor?
Öncelikle yani bizim birinci amacımız şu olmalı. Bizler e, bu toprakların bizim e, sadece mülkümüz olmadığını, bizim aslında e, dilimizin yaşadığı, kültürümüzün yaşadığı topraklar olduğunun bir farkına varacağız. Çünkü e, evet bu ülkenin her yerinde bu tür faaliyetler rant için yapılıyor. Ama bizim topraklarımızda, Kürdistan'da ekstra bunun bir politik altyapısı var. Yani Kürt halkının kimliksizleştirilmesi, Kürt, Kürt halkının yani mesela dilini konuştuğu, e, kendi dilini konuştuğu köylerinden metropole e, göç etmesini aslında sağlayan bir politika bu, değil mi? Biz öncelikle bunun farkında olacağız. Bu faaliyetlerin bizi e, kültürümüzden uzak kıldığını, bizi metropollere tutsak ettiğini biz bunu bileceğiz öncelikle. Kendi toprağımızda, yani kendi mülkümüzde, arazimizde yapılabilen, yapılan herhangi bir faaliyete öncelikle biz karşı çıkacağız. Ama onun dışında sadece kendi mülkümüz olmasa dahi Dicle Nehri'nin hepimizin yaşam kaynağı, hepimizi besleyen o ana damarlardan birinin olduğunun farkında olacağız. Bence e, bir e, bireysel olarak bir bu bilince erişmemiz gerekiyor. Zaten o noktada bu bahsettiğiniz çöpler de <laughs> hiçbir şekilde oluşmayacak. Yani bir, bireysel bilinçlenme zaten. Ama onun e, dışında da bahsettiğimiz S T K'lar, dernekler, bunlar aracılığıyla da e, toplumsal bilinçlenme.
Peki ya börtü böcek, asıl hiç dili olmayanlar, onlara ne olacak?
Evet. Aynen öyle. Yani zaten en çok göz ardı edilen onlar. Ee, asıl bu suların, bu toprağın sahipleri onlar bence bizden önce. Ee, onlar kendi haklarını savunamıyorlar ne yazık ki ama onların hakkını da savunmak bize düşüyor bu noktada. Yani bugün Dicle'ye bir baraj yapıldığında orada bir e, balık nesli tehlikeye girecekse bunun hepimizi e, bir korkutması, hepimizi bir e, aksiyon almaya itmesi gerekiyor. E, o noktada da bütün yükümlülük biz insanlarda.
Sayın Üstün, katkı sundunuz. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen dönemlerde tekrar tekrar bir araya geleceğiz elbette ki.
Tabii ki. Hı hı.
Evet değerli izleyenler, Doğa ve Yaşam sona eriyor. Dicle'nin yanı başında anlatmaya çalıştık sizlere.
Bütün yaşanılanları. Şu hatırlatmayı son kez yapalım. Bismil Ovası'nda petrolün arandığı, fosil yakıtın arandığı coğrafya, su, yeraltı su kaynaklarının zengin olduğu bir coğrafya. Toy kuşunun yaşam alanı kırmızı listede ve yok olmak tehlikesiyle karşı karşıya aynı zamanda. Ve Peçeli Baykuş'tan tutalım Mahmuzlu kuş, kuş kuşuna kadar bütün bir coğrafya, o bölge hem suların ana kaynakları, aynı zamanda kuşların ana yurdu ve maalesef fosil yakıtların tehdidi altında. Doğa ve yaşam devam edecek. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.